Diyelim ki elinizde bu şekilde bir tablo var. Dikkat ederseniz A kolonunda kişinin ismi, B kolonunda da soy ismi yazıyor. Bunu C kolonuna birleştirerek almak istiyoruz. Klasik yöntemde nasıl yapıyoruz? Eşittir. Firdevs'i seçiyorum. Shift altı ile end işareti, tırnak boşluk tırnak. Yine Shift altı ile end işareti, soy ismi seçiyorum. Bu şekilde birleştirebiliyorum. Ancak buna hiç gerek yok. Şu an bizim flash fill hızlı doldurma olarak kullandığımız çok etkili bir yöntem var. Öncelikle birinci kaydı manuel olarak yazıyorum. Hatta dikkat edin, soy ismi de tamamen büyük harfle yazıyorum. Enter tuşuna bastıktan sonra veri menüsüne gidiyorum. Veri menüsünde hızlı doldurma kısmını buluyorum. İngilizce versiyonlarda flash fill olarak göreceksiniz. Butona bastığım anda gördüğünüz gibi bütün isimleri aynı mantıkla birleştirdi ve soy isimlerini de büyük olarak yazdı. Bu işlemin kısa yolu ise kontrol E. Online eğitimlerime katılmak için profilde yer alan linki kullanabilirsiniz.